Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Brent'i değerlendirmeye çalışacağız. Brent'le ilgili uzun süredir bir video analiz yapmamıştım. Haftalık analizimizin dördüncü videosu olacak bu arkadaşlar. Şimdi Brent'te nereye geldik? Ee, oldukça kritik bir yerdeyiz. Ee, yani piyasa adına, tüm dünya adına kritik bir yere geldik arkadaşlar. Şimdi Brent'le ilgili bu bölge neden çok önemli? Bunu da değerlendirmeye çalışacağız. Ee, daha önce Brent'in arkadaşlar, burası tabii geniş bir alan, geniş bir alan olarak çizdim burayı. Şimdi arkadaşlar ilk kez e, ilk kez kaçın üzerinde? İlk kez arkadaşlar seksen sekiz buçukların üzerinde gün kapanışı aldık. Tabii hafta kapanışını da almış oldu burada. E, bir risk faktörü var burada. Şimdi bizim Brent'le ilgili analizimiz şöyle: seksen altı buçuk ile doksan buçuk arası e, burada e, yani bu petrol sahiplerinin diyelim artık sahibi ülkelerin e, tam olduğu yerdi. Yani bura, evet, bunun üzerine salmıyorlar ve buradan e, satışlar geliyordu. Ama bu son hareket bölgenin içerisine yerleşen bir mum ile gerçekleşti. Şimdi arkadaşlar Brent'te bu seksen altı buçuk ile doksan buçuk arası aşağı yönlü kırıldıktan sonra bakın burada bir, iki, şurayı üç sayalım, dört, beş, altı, yedi defa. dört saatliklerde bakarsanız on bir on iki defa test etmiş olarak görünüyor arkadaşlar. Yani yedi defa bu bölgeden satış geldi. Hatta şu satış şu değil mi? Ve şu arkadaşlar iki defa fiyatı ciddi anlamda yetmiş bir bantlarına kadar göndermişti. Şimdi tabii yani bu döngü e, illaki bir gün sona erecekti. Biz şunu söylemiştik, yetmiş dokuz yani yetmiş, yetmiş sekiz seksenleri yetmiş dokuzları kırarsa, üzerine gün kapatırsa Brent'te seksen altılara kadar bir potansiyel var. Bunu gerçekleştirdi. Şimdi bölgenin içerisine de yerleşti arkadaşlar. Burada işlem yapan arkadaşlar ne yapması lazım? Şimdi arkadaşlar defalarca denenmiş bir bölgede artık riskler artıyor. Elinde işlem olan arkadaşlarım için de söyleyeyim. Yeni işlem alacak arkadaşlar için de. Şu an yeni işlem alınır mı? Yani günlük mum, ciddi bir mum var. Burada dört saatlikte uyumsuzluklar vesaire olmadan ya da günlükte şöyle bir pin bara dönen ya da engulfing şeklinde şu şekilde yutan bir mum olmadan dört saatlikte de e, bence harekete geçilmemeli. Yani izlemede kalınmalı gibi bir görüntü var Brent'te arkadaşlar. Peki bu söylediğim Pin bar. Mesela şurada çok ciddi bir pin bar yapmış. Değil mi? Şu alanda yaptığı pin bardan sonra ciddi bir satış gelmiş. Eğer ki böyle bir pin bara dönen, yani ola ki burada bir pin bar yaptı pazartesi günü ya da salı günü. Aşağı yönlü hareketler de denenebilir ama stopunuz değil mi? Pin barın tepesi ya da doksan nokta ellilerin doksan nokta altmışların üzerinde olacak şekilde stopunuzu koymanız gerekir arkadaşlar. Eğer dönüşle ilgili sinyal oluşursa burada alt zamana girelim. dört saatlikte baktığımız zaman evet R S I değerleri de epey aşırı alımda seksen altı seksen yedilere kadar R S I değerleri gelmiş. Ee, yani düzeltme olursa bölge içinde bir düzeltme olur gibi. Yani çünkü trend güçlü. Haftalık muma da bakalım. Şöyle haftalıkta baktığımız zaman da ciddi bir mum kapanışı aldı arkadaşlar. Peki bu bölgenin kırılması için ne gerekli arkadaşlar? Bakın tekrar ediyorum. doksan nokta elli, hadi doksan nokta altmış diyelim biz buna. Bir on pips daha koyalım üzerine. Bu bölgenin üzerine atıp şuradaki gibi bakın gösteriyorum. Daha önce kırdığı alan, değil mi? Defalarca burada direnç olup bakın direnç oldu, direnç oldu, direnç, direnç. Şunun gibi bir ciddi bir gün kapanışı alır. Değil mi? Ve sonraki retestlerde buranın desteğe döndüğünü gösteren bir hareket olursa doksan nokta altmış üzerinde bakın. Tekrar ediyorum. O zaman tabii bir gün yetmeyebilir. İkinci gün kapanışı yukarı yönlü hareketi devam ettirecek değil mi? İvme e, olması gerekir. Ola ki önümüzdeki süreçte buranın üzerine atıp günlükte net bir mum kapanışı alırsa Brent ve alt zamandaki buralara yaptığı retestlerde dönüşle ilgili sinyaller oluşturursa o zaman haftalarca belki aylarca, ne zamandan beri arkadaşlar? yirmi üç Kasım iki bin yirmi iki, yani Kasım iki bin yirmi ikiden beri direnç olan bu bölgeyi ilk kez kırmış olurlar. Bu da küresel piyasalarda çok ciddi riskleri doğurur. Neden? Enflasyonu körükleyeceği için, yani çünkü artık ülkelerin değil mi, aylık bazda enflasyonlarını etkileyeceği için ve bu da Fed'i e, faiz arttırımına gitmeye zorlayacağı için küresel piyasalar için çok riskli olur. Dolar endeksinin yükselmesi, e, endekslerin satış yemesi gibi riskleri beraberinde getirir. Onun için dikkatli olmak lazım. Burada doksan ellilerin üzerinde, doksan altmışların üzerine atıp gün kapanışları alıyorsa arkadaşlar bence e, satış yönünü, yani şöyle söyleyeyim, destek bulup dönüyorsa alış yönüne geçmeniz gerekir. Şimdilik burada beklemede olmalısınız. Dediğim gibi şuradakilere benzer pin bar, doji, bu yutan mum gibi ya da alt zamanda buralarda e, özellikle saatlik, iki saatlik grafiklerde market kırılımı gibi bir durum olur. Hatta şu aşağıdan gelen yükselen trend de kırılacak olursa o zaman devreye girmek gerekir. Yani e, Bir daha gösterelim. Buralarda oyalandı değil mi? Market kırdı, uyumsuzluklar vesaire yaptı. Bu şu trendi de kırar, aşağı yönlü hareket yaparsa o zaman satış yönüne tekrar dahil olunabilir ama ben şu an işlem alınması tarafında değilim. Brent tarafında ilk kez dediğim gibi seksen sekiz otuzların, seksen sekiz kırkların üzerinde bakın e, şurada kapanış alamamış, burada kapanış alamamış, kapanış alamamış. İlk kez değil mi? Bu bölgenin üzerinde bir tane mum gövdesi kapatmış. Bu bölgenin epey zafiyete uğradığını bize gösteriyor arkadaşlar. Peki kötü senaryoda olur ki doksan ellileri Brent kırarsa, şunları silelim. doksan ellileri kırar ve üzerine gün kapanışları ve hafta kapanışını da aldı diyelim. Yani tüm onaylarını aldı. Nereye kadar potansiyel açılır? Arkadaşlar o zaman şöyle göstereyim size. Ee, çizimimizi de yapalım. Yani şu bölgeye kadar değil mi? Birazcık daha şu satışların geldiği noktayı da değdirirsek böyle genişçe bir alan ama arkadaşlar kabaca söylüyorum. Bakın daha önce değil mi? Şu bölge defalarca destek olmuş. Pivotal bir bölge olarak çiziyorum burayı. Defalarca destek oldu, oldu, oldu. Bakın destek oldu. Şurada aşağıya kırdı. Ve burada direnç oldu artık. Değil mi? Burada direnç oldu. Yani kabaca arkadaşlar doksan dokuz kırkla doksan dokuz kırkla yüz dört nokta sekiz yüz, yani ben şöyle söyleyeyim, yüzde yüz beş arası diyelim arkadaşlar. Şayet doksan ellilerin doksan altmışların üzerine yerleşen bir Brent e, petrol fiyatı görürsek arkadaşlar kalıcı olur ve artık direnç olan bölgeyi desteğe çevirirse yüz ve yüz beş arasındaki, yani bir daha göstereyim, buranın üzerine yerleştiği, burada kalıcı olduğu değil mi? Ve yukarı yönlü döndü. O zaman arkadaşlar hareket yüz ve yüz beş arasındaki bölgeye gelir ki bu küresel piyasalar için iyi olmaz defalarca. Bunu da söyledik. Önce de belirttik. Umarım temennimiz bu bölgede tekrar dönüşle ilgili sinyaller oluşur ve satış gelir arkadaşlar. Ee, yani kötü olur enflasyonun tekrar artması, yani Fed'in tekrar faiz artışlarına gitme riskini arttıracağı için ve bu da hani resesyon yok diyorlar ama resesyon riskini de doğuracak bir durum olur. Umarım Brent buralardan satış yer, temennimiz bu olsun arkadaşlar. Şu an hocam grafikte ne? Şu an arkadaşlar ben dönüşle ilgili sinyal görmüyorum. Onu söyleyeyim. Şu mum kapanışına baktığım zaman e, ilk kez bir kapanış alıyor. Gövdeli bir gövdeli mum kapanışı yapıyor. E, kötü duruyor şu an. Değil mi? Hafta açılır. Burada yatay bir sürece girer. Sonra baktık ki dolar endeksindeki o cuma günkü yükselişi e, yani Paritelerde mesela çok ciddi karşılık buldu. Her ne kadar endekslerde çok, o onslarda çok ciddi karşılık bulmasa da paritelerde ciddi karşılık buldu. Acaba endekslerde, onslarda bu yükselişe karşı bir tepki olur ve Brent de petrol tarafı da bu dolar endeksi yükselmesine bir tepki olarak düşüşe geçer mi? İşte önümüzdeki pazartesi, salı günü bunu takip edeceğiz arkadaşlar. Brent'le ilgili yorumum bu. Ee, yani satışta olan arkadaşlarım, işlem olan arkadaşlarım doksan elli doksan altmış üzerinde arkadaşlar kapanışları alıyorsa stop olmanız gerekebilir. Ya da hedge e, olayını devreye sokmanız gerekebilir. E, ha hocam ben beklemedeyim, burada dönüşle ilgili sinyal oluşursa e, denerim, şansımı denerim ve stopum da doksan elli doksan altmış üzerinde olur derseniz bu sizin e, vereceğiniz bir karar arkadaşlar. Ama bir bölge yedi defa denenmişse ve artık o bölgenin içerisine doğru mumlar kapanıyorsa çok ciddi zafiyet oluşmuştur. Bu risklere de dikkat edin diye söyleyeyim arkadaşlar. Umarım Brent petrolle ilgili analizimizde faydalı olur. Hepinize bol kazançlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.